Hepinize merhaba arkadaşlar, Usta Oyuncu'nun yepyeni videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kalan serimize devam ediyoruz Minecraft Mod Survival'a. Fakat ben başka bir server'a geçtim. Şöyle hop. Başka server'a geçtiğim için tabii ki de başka ne adı ev falan yapmaya çalışacağız. Şöyle şu kömürlerimizi alalım. Kömür önemli. Ve bir dakika, koyun sesi geliyor. Aha. O koyunları bulmam lazım çünkü neden? Bana akşam yataktan güzel bir tane daha yok mu? Bir adet koyuna ihtiyacımız vardır. Bir tane lan. La bir tane la. La oğlum bir tane ya. Neyse o bir tanesini sonra buluruz. Şimdi gidelim şeyimizi toplayalım. Şu seçenekler, müzik sesler, biraz kıs ve dur. Kıs biraz. Aha bir tane de burada. Yakaladım seni. Niye saklanıyorsun ha? Niye saklanıyorsun? Binden. Böyle de çok şu oldu ya. Heh, şimdi benden saklanıyor demek ki. Şimdi abi tamam, böyle iyidir umarım. Arkadaşlar şimdi yepyeni bir ev yapacağız. Ondan sonra şimdi yapmayacağım daha doğrusu. Yani yeni evi. Aslında şimdi mi yapsam ya? Bilemiyorum ki. Şey yapmak istiyorum ben. Kendimi geliştirmek istiyorum. İşte madenlere falan dalmak istiyorum yani. O amacım. Şimdi şunları bir toplayalım da ondan sonra düşünürüz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle o bir ne kadar kömür var ya. Bereketli topraklara geldik diye umut ediyorum. Hey maşallah. Git git git, bitmiyor. Baksana. İleride de var. Dur. Meşale nerede? Ya da dur ya. Şöyle koyalım. Bu sondu galiba. Sonuncusu. De dü dü dü. Tamam. Gel buraya. Şimdi şunları da alalım.
Arkadaşlar kendime ilk olarak belirlediğim şeyleri yapacağım. Ev yapacağım. Sonra koyun çiftliği yapmaya çalışacağım. Koyun bulabilirsem yaşadığım bölgede. İşte yani bütün hayvanlardan erken ayakta yürüyebilen hayvanlara, domuz, tavşan falan filan, onlarla şey yapmayı düşünüyorum. Ne yapmayı düşünüyorum? Bakalım burası ne kadar derin. Burası başka. Evet, son başka bir şey yok burada. Aslında bir dur bakalım. Neyse dur. Ha, şu kömürü de alalım. Ama gömücülük benim işim. Her şeyi gömerim. Şöyle alalım. Yani çiftlik yapacağım. Ondan sonra depo yapacağız. Veya depo şeyden sonra yaparım ya. Önce depoyu yaparım. Ondan sonra çiftliği yaparız. Öyle. Şimdi bir yemeğimizi yiyelim. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ses gelmiş olabilir. Şimdi bak şurada bayağı koyun var. Bak. Şurayı temizlesek diyorum. Ya da dur ya. Şimdi ilk bölüm olduğu için hepsini gömeceğim. Koyunlar kusura bakmayın. O tekte aldım lan. Kaçma buraya, gel gel. Nereye kaçmaya çalışıyorsun? Benden kaçılır mı? Seni de alayım. Seni de alayım. Bak göz hakkı geçmesin. Göz hakkı geçmesin. Doğru değil mi? Öbür tarafta bana derler. Bunu niye aldın? Diğerlerini niye almadın? Hey maşallah. Abi ne kadar varmış lan? 26 tane yün. Ay 16 tane yün oldu. 26 tane et. 29 tane et. 18 tane yün. Evet, güzel bir yünümüz var. İstediğimiz kadar yatak yapabiliriz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft Survival serisine bir arkadaşımızı daha getireceğim. Bu benim usta oyuncunun şeyin ortağı. Onu da getireceğim buraya. Onunla beraber de oynayacağız. Ama öncelikle ne olmuş lan buraya? Ha, karbiyom var yukarıda. Şimdi şöyle avlamayın lan. Hıst. Eşşoğlu eşekler. Şöyle bir yeşil alana gidelim ya. Aa, inek. İnekten deri yapabiliriz. Deriden de set çekebiliriz. Yeterince inek var. Deri çıktı mı? Heh. Bir tane mi çıkıyor? 3 tane. 4 tane. 5. Havada vurdum. İnek kaçamadı bile. Çıkar diye düşünüyorum. Bak neyse sen orada kal hadi. Sana bir şey yapmayacağım hadi, söz veriyorum. 8 tane oldu. 10 tane. 11 ve 11. 11. Şu kumları da almaya çalışacağım elimle. Tabii şunları alacağım. Şeker kamışları. İyi, deri set çıktı. Vallahi deri set çıktı bize. Oğlum benimle oyun mu oynuyorsunuz lan? Ha? Benimle oyun mu oynuyorsunuz? Bak nasıl gidiyorlar, bak bak. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Daha kebap yapacağız. Dur. Şöyle bir crafting yapayım ondan da. Ondan sonra bir dur. Daha açlık vuracak, çabuk. Alak 20 tane şöyle. 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, altta sayıyorum zaten. Şöyle. <clears throat> Şimdi 16 tane var. Ne ara bu kadar acıktık ya? Ben onu bile anlamadım.
Oğlum, ne kadar geriye gitmişiz. Bir dakika arkadaşlar. Camı kapattım. Kusura bakmayın. Şöyle etlerimiz bir pişsin. Biz de kendimize setlerimizi çekelim yavaş yavaş. Diyeceğim de 4 tane şey var. Dur. 12 tane var. Yeter mi? Yeter. Birinci. Tamam, seni kullanacağız. Sonra bir baltaya ihtiyacımız var. Baltadan sonra bir kürek ve bir tane de kılıç. Bu kadar. Şimdi bizim şuradaki açlıktan koşamıyorum ki. Lan. Hadi. Tamam. Şimdi şuradaki ben ağaçları bir yağpalamak istiyorum. Yani en azından birkaç tanesini alayım. Ne ara bitti lan? Tamam, 5 tane yeter bize. Dur. Gidelim hemen yatak yapalım. Cinavarlar doğmasın etrafımızda. Tamam. Hadi yatalım. Yat abi. Yat. Arkadaşlar yani seri güzel gitmesini umut ediyorum. Yani umut ediyorum. Umarım ölmem. Şöyle daha 8 dakikamız var. Şimdi deriden setlerimizi de çekelim. Yavaş yavaş. Yetmeyecek mi? Bence de yetmeyecek. Kafalığa yetmiyor. Dur. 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 Hocam tam da yanıma gelmişsin. Anam Creeper. Hocam sözümü bozmuş. Yani bozacağım, kusura bakmayın. Yani size ihtiyacımız var hocam. Creeper beni mi takip ediyor? Yok. Lan. Lag girdi server'a. Nereye kaçmayacaksın? Yani nereye kaçacaksın? Nereye? Şunları en azından yiyelim de. İnek yok mu ya başka etrafta? O kadar inek vardı şurada. Ben gördüm. Tabi. Ne yaptınız? Göçebe mi yaptınız? Ne yaptınız burada?
Hocam ben seni şöyle bir alayım. Seni de şöyle. Lan ölmedi adam. Ay adam dedim ya. 8. Tamam. Hala var mı? Ha yok. Domuzcuklar işime yaramaz ya. Yarar da. Boş verin şimdi onu almakla mı uğraşacağım? Şöyle camlarımız için daha kumlarımızı da alalım. Aldık. Yeterli kadarıyla. 10 tane yeterli değil de. Dur. Alacağım ben. Şeyden. Şuradan. Şimdi. Her şeyimi hazır yapacağım. Creeper zannettim o buğdayı. Ödüm patladı. Her şeyi hazır yapacağım. Ondan sonra yani planlı bir çalışma yaptıktan sonra ben evi kuracağım. 36 tane. Tamam. 19 çiğ inekmiş o. Şimdi ne yapacaktık lan? Ha deri. Değil mi? Deri set çekecektik. Yunus ne yapıyorsun ya? Tamam bu bende var. Şuraya hop tamam. Yalnız gövde için yetmeyecek. Evet. Birkaç tane ineğe ihtiyacımız var. Fakat onu sonra buluruz. Şimdicik. Şöyle şu tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. İnek mi lan? Yakala. Tut. Hadi. Optifine var galiba. Var mı? Var mı lan Optifine? Aa, Optifine yok. Hı hı. Ha, gelin ha. Öl artık öl. Normalde iki vuruşta ölüyor da. Ne bileyim bunlar. Hızlı vurdum diye acaba. Abi bir sürü inek var. Yemek bol. Yani yemek bir sürü var artık. Tamam. Şimdi gidelim tekrar kendi adamıza. Bal kabaklarını neden aldım? Şey içinden. Şey yüzünden. Şekil şukul yaparız belki. Yani. Diye düşünüyorum. Şöyle. Abi 42 tane et neyimize yetiyor? Ben bir sandık almıştım. Şimdi şu sandığın içine koy şunları.
Aynen. Şunu koy şunları. Şunu da koy. Sen gel buraya. Hatta sen gel şuraya. Sen de geç şuraya. Sen de geç şuraya. Şimdi sıra sıra ben sizi bir alayım. Şöyle. Kazmanın yerine şimdi bunu kullanacağım. Şimdi derimizin geri kalan, dur. Bunu mu çıkardık? Ne yapıyorduk? Ah, tamam. Bir tane de arttı. Şimdi deri setimizi çektik. Şimdi dur lan. Ne yaptı lan bu? Bu ne ya? Aa. Dur ya. İlginç. Allah Allah. Güzel bir şeye benziyor. Beğendim. Şimdi bir gidelim maden yapmaya. Ama yemeğimizi alalım. Şuraya zırhımızı çektik. Şimdi gidelim. Evet. Şu dağların içine mi? Aa, şurada delikler. Aa, yere düşecek. Delikler varmış zaten. Deliklere girelim. Bakalım ne var ne yok. Şurada maden gelişimi işi gibi bir şey var mı? Tabi sen torç almazsan yanına geri dönersin böyle. Geri zekalı Yunus. Evet. Bakalım kaç dakikamız kalmış. Daha 2 dakika var. Tamam. Lan şeyimiz nerede? Dur. Burası güzel bir şey oldu ama. Tamam. Şunu yarısıyla da gel şuraya. Tamam. 2, 15. Kaç tane çıktıysa 60 tane. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar madene gireceğim. Dediğim gibi. İlk bir maden alışverişi falan yapacağız. Ünden sonra ne mi yaparız? Bilmiyorum. Bir şeyler yaparız. İlla ki bir şeyler buluruz. Yani yaparız bir şeyler. Hallederiz. Anlatabiliyor muyum? Tabii. Bok çıktı burada. Baş çıktı yani.
Aynen. Gidelim. Umarım demir bulabiliriz. Çünkü demir de bizim ihtiyacımız var. Şu yukarıya bir çıkayım bakayım ya. Büyük bir delik var böyle koskocaman bayağı. Aa, domuzcuklar var. Şöyle. Evet, burada bir şey yok. O zaman şu kömürleri alalım. Tabi ömrü bittiği için yavaş kazmaya başladı. Evet. Gördüğünüz gibi hızlı. Yani güzel bir sistem yapmışlar. Bu arada 1.9'da oynuyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere. 1.9.2'de de oynayabilirim fakat 1.9'da oynayayım. Kendimize şey de yapabiliyoruz. Size söyleyeyim. Neydi lan? Korumalık. Korumalık neydi ya? İsmini unuttum da ben hatırladım da. Yani hatırlayacağım zaman söylerim zaten. Şöyle. Şöyle şuradakilerini de alalım. Tamam. Bildiğim maden girişi yaptık ya. Abi çok fazla kömür var. Şimdi o zaman isterseniz arkadaşlar şöyle bir gidelim evimizin önüne. Yalnız çok fazla acıkıyoruz ya. Zaman iyice de dolmuş zaten 20 dakikamız. İsterseniz arkadaşlar evimizin önüne gidelim. Kaydımızı bitirelim. Ondan sonraki bölümlerde artık bakalım ne var, ne yok, ne yapacağız. Maden açacağız kendimize. İkinci bölümde. Onu planlıyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, paylaşmayı unutmayınız. İyi günler, iyi günler. Bye.